Sait Alp Bey merhaba. Nereye gidiyorsunuz? Küstünüz mü benimle? Kedinin yavrusuna bakalım mı gidelim de?
Bakalım.
Hadi gel de gidelim bakalım çıkmış mı? Yürü bakalım.
Bakma.
Ben bakmayayım mı?
Evet.
Tamam. Aa, bir kedi daha var orada. İleride.
Bak annesi o. O bebek ya. O onun annesini bulmaya çalışıyor.
Ne?
O annesini bulmaya çalışıyor.
Öyle mi? Bakalım mı, gel şuradan. Çıkmış mı? Yavru çıkmış mı oradan?
Ben bakayım, sen de bir baksana.
Yani gözükmüyor. Şu annesine bir bakalım gel de. Anne kedi. Anne kedi merhaba. Yavrun nerede? Anne kedi yorulmuş, uyuyor herhalde.
Bu anne kedi değil ki, bebek kedi.
İşte bu anne kedi.
Evet.
Öyle mi?
Evet, bu bebek kedi. Anne kedi hala orada.
Şurada bir tane daha yedek yavrum var mı? Bak bakalım hadi.
Bunları da kedi düşmüş. Babası düşmüş buraya. Ablası da düşmüş.
O da buraya mı girdi ki acaba? Şu aradan.
Evet, orada sonradan girmişler. Burada da abisi girmiş.
Gel buraya gel, düşersin oradan.
Dım.
Ora düşersin oğlum bak.
Tutamadım ki. Yakalayamadım.
İyi hadi görüşürüz de herkese.
Görüşürüz.